Bilindiği üzere Kemal Kılıçdaroğlu on beş Temmuz darbe girişimini kontrollü darbe ve tiyatro diyerek itibarsızlaştırmaya çalışırken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on beş Temmuz'un failleri ile mücadele etmek için aldığı yirmi Temmuz'daki olağanüstü hal kararını sivil darbe diye nitelemişti. Düşünün, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aldığı karara darbe, sivil darbe diyebilmişti. on beş Temmuz darbesini ve faillerini perdelemek adına milletin seçtiklerinin aldığı kararları o günden bu yana sivil darbe diye isimlendiriyor. O günden bu yana aslında sürdürdüğü anti siyaset. Bunu hep söylüyoruz. Çünkü siyaset meşru zeminde yapılır. Siyaset anayasanın, devletin bütün kurumlarının, kurallarının meşru kabul edildiği bir zeminde yapılır ki buna demokratik siyaset diyoruz. Ama anti siyaset devleti, devletin kurumlarını, devletin kurallarını e, gayri meşru ilan ederek demokrasiye müdahale zemini hazırlama işidir. İşte Kemal Kılıçdaroğlu o günden bu yana anti siyaseti kendine ilke ediniyor ve tüm demokratik kurum ve kuruluşların meşruiyetini kamuoyu nezdinde tartışmaya açıyor. Hakim ve savcılara ağır hakaretler ediyor. Gazetecilere ve sanatçılara ağır hakaretler ediyor. Öğretmen ve çiftçileri hedefine koyan ithamlarda bulunuyor. Polislerimizi sarayın polisi diyerek itibarsızlaştırma gayretine giriyor. Kendi anlayışında olmayan herkesi satılmış, yandaş, yalaka, iradesini satan olarak itham ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu ve etrafında toplanan avaneleri bu ülkede huzursuzluk iklimi oluşturmak istiyorlar. Bu son derece açık.